Evet beyler. Yavru üstünde iki tane kuşumuz var. Bir tanesi bu miski. Bu 2 yaşında. Yavruları var. Havadakinin de iki tane yavrusu var. Bunlara böyle nefes veriyoruz arkadaşlar. Birazdan bunu da kaldıracağım. Bu miski olan, oh kalktı bile. Miski olan çok hantal kaldı. Biraz nefese ihtiyacı var. Yalnız benekli olan miski şimdi iner de benekli olan inmez. O da 4-5 gündür böyle nefes veriyorum ona. O da çok güzel kendini yapmaya başlıyor arkadaşlar. Şöyle müsait bir yere geçeyim de rahat rahat çekelim. Şimdi miskiyi indiririz. Dün de dumanlıma kerkenez yapıştı. İnşallah kerkenez gelmez. Affetmiyor vallahi. Miskinin inmeye niyeti var. İkisinin de yavruları, miskinin yavruları şöyle 4 ya da 5 günlük. Boz beneklinin yavruları da sabuni benekli 6-7 günlük falan. Aralarında 1-2 gün var yavruların. Bakın nefessiz olduğu için miski kopuyor geliyor arkadaşlar. Miski bayağıdan beri de kümeste kaldı. 6-7 ay kadar. Onun verdiği hamlık da var. Yorgunluk var. Ama her geçen gün kendini açacak uçurdukça. Bir insin de boz benekliyi çekelim. Herhalde bugün yarın İzmit'te yağmurlu görünüyor.
Uçan kuşun yanına taktım ki miskiyi kendini açsın. Diğeri ondan bir daha üstün. Yani hem genç 1 yaşında, bu da 2 yaşından fazla bir kuş. İkisi de yavruya kusuyor. Hadi gel kızım gel. Şöyle eski atışlarını keşke inşallah eski haline geri döner. Çok güzel atışlı pikeli oyunları var arkadaşlar. Yavruları da var bu sene. İnşallah yavrulardan da uçuracağım. Gençlerden. Sadece Eke'de kuşu görmek için bozup bozmadığını. Yalnız bu havalar tehlikeli. Bakın hava karardı. Aferin gel bakalım. Aferin. Eli kulağında iner arkadaşlar. Bak ağaçların oradan geliyor. Hadi gelin kızım. Biraz yükseldiler. Ama miski inecek arkadaşlar. Geliyor. Aferin lan. İkisi de yoruldu. Aferin. Oo. Herhalde bir hafta sonra tanıyamayacağız bu kuşları. Kılıçlara bakın.
Bir daha geliyor oradan. Ağaçların oradan. Ha in oraya. Ha in, aferin. Bakalım boz benekli ne kadar uçacak. Kuşu da hedefe götürelim de bari o da oraya oynasın. Oraya insin. Oynayacağı varsa da. Aferin. Nereye düştü bak. İşte. Bugün yanlış yere düştü.